Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Yayınlanan ilk fragmanla beraber dizimiz tepki almaya devam ediyor. Zeynep'in ısrarla Mehdi'yi koruması ve korkak tavırları canlandırdığı avukat rolüyle kesinlikle uyuşmuyor. Bir kadın olarak Zeynep'in böyle savunmasız durması ve bir avukat olarak duygularını bu kadar işine yansıtması çok başarısız bir örnek. Ve dizimiz özellikle kadın izleyicilerden tepki almaya devam ediyor. Reytinglerde de düşüşe geçen dizimizin artık senaryosuna çeki düzen vermesini isteyenler yorumlarıyla tepkilerini göstersin. Saldırıya uğrayan Zeynep ve anneleri yaralanmadan bu durumdan kurtulsa da ortalık karışacak. Durumun polise bildirilmesiyle herkes Mehdi'yi suçlasa da Zeynep bu duruma tepki gösterecek. Mehdi'nin Zeynep'i korumak için evinin kapısına koruma bırakmak istemesine Nermin tepki gösterecek ve bizi senden kim koruyacak diyecek. Polis merkezinde Barış'la da karşı karşıya gelen Mehdi, Barış'ın üzerine yürüyecek ve Mehdi'yi Zeynep durduracak. Barış'ın ablası Özlemse bu aileyle uzak olmaları konusunda herkesi yine uyaracak. Dizimize yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.